Artık hemen hemen gelişti ama beyin gelişimi hala hızla devam etmekte. Doğmak için bebek bu dönemlerde sabırsızlanmakta, vücutta depolanan yağ katmanı gün geçtikçe artmakta. Ki doğum arkasından doğduktan sonra bebek vücut ısısını rahat kontrol edebilsin diye. Tabii beyin gelişimi aslında doğduktan sonra da devam ediyor. Yani sadece 40 haftayla neticelenmiyor. Doğduktan sonraki 3 yıl içerisinde beyin gelişimi devam ediyor. Artık bu haftalar içerisinde bebek doğuma hazır. Kendi gelmek isterse veya gelmesini gerektirecek bir durum varsa doğumun gerçekleştirdiği haftalar diyebiliriz. Bu dönemlerde artık bebek kafasını normal vajinal doğum yapmak üzere pelvis dediğimiz kemik yapının içerisine girişine sokarak pozisyon almış olduğu bir hafta. Bunu biz hastayı gebemizi takip ettiğimizde ve muayene ettiğimizde görebiliyoruz. Bebek artık doğum yoluna doğru hamlesini yapmış ve adımını atmış bir hafta. Artık hemen hemen gelişti ama beyin gelişimi hala hızla devam etmekte. Doğmak için bebek bu dönemlerde sabırsızlanmakta, vücutta depolanan yağ katmanı gün geçtikçe artmakta. Ki doğum arkasından doğduktan sonra bebek vücut ısısını rahat kontrol edebilsin diye. Tabii beyin gelişimi aslında doğduktan sonra da devam ediyor. Yani sadece 40 haftayla neticelenmiyor. Doğduktan sonraki 3 yıl içerisinde beyin gelişimi devam ediyor. Artık bu haftalar içerisinde bebek doğuma hazır. Kendi gelmek isterse veya gelmesini gerektirecek bir durum varsa doğumun gerçekleştirdiği haftalar diyebiliriz. Bu dönemlerde artık bebek kafasını normal vajinal doğum yapmak üzere pelvis dediğimiz kemik yapının içerisine girişine sokarak pozisyon almış olduğu bir hafta. Bunu biz hastayı gebemizi takip ettiğimizde ve muayene ettiğimizde görebiliyoruz. Bebek artık doğum yoluna doğru hamlesini yapmış ve adımını atmış bir